Bu dersimizde Mastercam programında dikdörtgen çizim komutunu göreceğiz. Dikdörtgen çizim komutuna Create menüsündeki Create Rectangle seçeneğinden ulaşıyoruz. Normal koşullarda dikdörtgen çizimleri herhangi bir düzenleme yapılmamışsa karşılıklı iki köşegen noktası belirlenerek mouse yardımıyla çiziliyor. Şu anda çizimimizi gerçekleştiriyoruz. Ön çizimimizi yaptık. Dikdörtgenimizin uzun kenarı, yatay kenarı 93. Dikey kenarı ise eksi 70. Biz bunu 50 mm yapıyoruz ve enterlediğimizde 50'ye 70, 93'lük dikdörtgenimiz çizilmiş oluyor. Uygula düğmesini tıkladığımızda çizim işlemi tamamlanmış oluyor. Çizimimizi siliyoruz. Bu kez dikdörtgenimizi sol alt köşe noktalarının koordinatlarını girerek çizimini gerçekleştireceğiz. X için 0, Y için 0, Z 0 diyoruz. Enterliyoruz. Daha sonra dikdörtgenimizin uzun kenarını giriyoruz. 200. Kısa kenarını giriyoruz. 150. Enterlediğimizde 200'e 150'lik dikdörtgenimiz çizilmiş oluyor. İstersek biz burada çizim işlemini sonlandırmadan boyutlarda yine değişiklik yapabiliriz. Uzun kenarını, yatay kenarını 150, dikey kenarını 75 yapıyoruz. Gördüğünüz gibi dikdörtgenimiz bu şekilde çizildi. Ve uygula düğmesini tıklayarak çizim işlemimizi gerçekleştirmiş oluyoruz. Bir başka dikdörtgen çizim yöntemimiz ise Anchor to Center dediğimiz dikdörtgenimizi köşegenlerin kesim noktasını tanımlayarak çizim yapma işlemidir. Rengimizi değiştiriyoruz. Pembe yapıyoruz. Ve dikdörtgenimizi köşegenlerin kesim noktasını belirleyerek çizeceğiz. Örneğin köşegenlerin kesim noktası ve kesişim noktası bu önceki dikdörtgenimizin tam üst kenarının orta noktası olsun. Seçiyoruz. Ve dikdörtgenimizin şu anda uzun kenarı, yatay kenarı 75, dikey kenarında 50 mm yaptığımızda, enterlediğimiz zaman dikdörtgenimiz 75'e 50'lik dikdörtgenimiz çizilmiş oluyor. Komutumuzu uyguluyoruz. Bir başka dikdörtgen çizim yöntemimiz ise yüzey olarak dikdörtgenlerin çizim yöntemi. Bunun için de Create Surface'i seçiyoruz. Anchor to Center'ı iptal ediyoruz. Karşılıklı iki köşegen olarak dikdörtgenimizi çiziyoruz.
Gördüğünüz gibi şu anda dikdörtgenimiz yüzey olarak çizildi. Bu bölüntülerde, yatay dikey bölüntülerde onun bir yüzey olduğunu bize gösteriyor. Buradan istersek dikdörtgenimizin uzun kenarını 180, dikey kenarını 120 olarak belirleyebiliriz. Ve dikdörtgenimizi ekranımızın ortasına taşıyoruz. Komutumuzu uyguluyor ve OK diyerek de çıkıyoruz. Şey düğmesini tıkladığımız zaman da dikdörtgenimiz tabi yüzey olduğu için de bir renkle kaplanmış olarak karşımıza geliyor. Bakın şunlar yüzey olmayan dikdörtgenlerimiz. Bu da yüzey olan dikdörtgenimiz. Yüzeyden kurtarmak için wireframe seçeneğini seçtiğimizde dikdörtgenimiz yüzeyden kurtarılmış oluyor.